Şimdi 9 Ağustos Cumartesi günü 16 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Etkisini almaya başladık çoktan. Kimler çok etki alacak bu dolunayda? Boğalar, aslanlar, akrep ve kova burçlarının 16 derecesinde önemli gezegeni olanlar zorlu, sıkıntılı, biraz zorlayıcı etkiler altında olacaklar. Kimler iyi etki altında olacaklar? Yaylar, koçlar, ikizler ve terazi burçlarının 16 derecesi ve civarlarında önemli gezegeni olan burçlar iyicil, destekli, güzel etkiler altında olacaklar. Yani bu dolunaydan biraz daha kazançlı, olumlu etkilerle çıkacaklar. Özellikle terazi ile açılan bir dolunay gündemi var. Yani ikili tüm ilişkileri kapsıyor. Buradaki ahenk, uyum, değer algısı, değer alma verme ile ilgili seçimlere yöneltecek bizi. 2024 yılının sonbahar ayında gündeme gelen bir konunuz, ikili bir gündeminiz, ilişkiniz, ortaklığınız, herhangi bir gündeminizle ilgili artık sonlanması, sonuçlanması, karar verilmesi gereken iyicil ya da sıkıntılı bir gündemi karşımıza getirecek ve karar vermemizi sağlayacak ya da gündemimizi bu yönde etkileyecek. Sadece şöyle bir uyarıda bulunabilirim size. Merkür S pozisyonda, yani karar verdiğimiz her konuda çevresel, kitlesel bazı konuların, kişilerin ya da tabuların etkisinde kalarak mecburi karar vermemiz ya da etki altında karar vermemiz gerçekleşebilir. O yüzden biraz duralım. 12 Ağustos'a kadar çok mecbur kalmadıkça elinizden geldiğince sonucu, kararı vermemeye çalışın. Gündeminiz neyse sonuç şu anda Merkür düşüncemiz durmuş vaziyette. Yani bizim de biraz durup sakin bir şekilde olayı, gündemi gözetlememiz, dışarıdan bakmamız gerekiyor. Çevrenin etkisi çok olacaktır. Özellikle tabulaşmış bazı konular, bu bunu neden yaptı, bu niçin böyle davrandı gibi kararlarınızı etkileyecek sonuçlar, sizi etkileyecek çevresel etkiler olabilir. O yüzden bu dönem özellikle yapabiliyorsanız durmanız, beklemeniz, biraz düşünmeniz gerekiyor. 12 Ağustos'tan sonra kararınızı daha net, daha aydınlık bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Özellikle çocuklar, bireysel konular, zevklerimiz, hobilerimiz, borsa ile ilgili gündemimiz, gruplar, meclislerle ilgili bir çatışma, bir karar aşamasında sıkışan bir etkide olabilir bu dönem. Yani meclisten çıkan bir karar Çocuklarla ilgili bir gündemi etkileyebilir ya da işte borsayla ilgili bir gündemi etkileyebilir bu dönemde. Mars önemli bir etki altında, Terazi burcunda. Yani diplomasi, strateji çok etkili olacak ama 12. evde an haritasında bu da gizli saklı stratejik konulara, gizli saklı kararlara, adımlara yöneltebilir. Çalışma koşulları, hastane, hapishane şartlarının ilk defa gündeme gelecek bazı kararlarını, gizli saklı olaylarını karşımıza çıkarabilir. Dolunayın etkisi zaten biraz ödem, sıkıntı ve stres barındırır. Bu dolunayda kalp, damarlar ve bel gibi ağrılarına, hareketlerine dikkat etmemiz gereken biraz sağlık sorunları çıkarabilir karşımıza. Sosyal medya, kitlesel konular, teknoloji, internet ve biraz böyle kaos barındıran kitlesel konuların çok fazla etkisi altında kalacağız. Satürn karşıtı olduğu için zaten biraz sınırlanacağız, sıkıntılanacağız, ilklerle karşılaşacağız. Dolunay yani kova etkisiyle birlikte biraz böyle bizi kitlesel olaylara, çevresel etkilere yöneltecek. Hepimiz için umarım sağlıklı, sıhhatli sonuçlar getirir ama bu dönem özellikle İsrail'i çok konuşacağız dünya çapında. İsrail'in Satürn'e karşı bir dolunay. Elon Musk'ı konuşacağız, Mars'ı tetik altında. Cumhurbaşkanımızı konuşacağız. Onun da yakın çevresiyle ilgili gündemleri olacak. Zafer Özdağ değil mi? Ümit Özdağ. Ümit Özdağ konuşacağız. Onun söylemleri, konuştuğu bazı kelimelerin gündem yaratacağını göreceğiz. Ekrem İmamoğlu'nu konuşabiliriz. Bunun da sağlık sıkıntıları, sağlıkla ilgili bir gündemini karşımıza getirebilir. Bir dolunay 15 günlük süreçte karşımıza çıkacak etkiler bunlar. Hepimize sağlık, sıhhat, mutluluk ve başarı, bolluk, bereket getirsin umarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.